Yukarıdaki antika halı üzerinde diğerlerinden farklı olan bir motif ile ilgili bilgiler verilmiştir. ABCD bir deltoid. Gördüğünüz gibi AB eşittir AD'ye, BF FC'ye eşit ve şurada bir oran verilmiş 3EC DE'ye eşit bakınız. Antika halıda inceleme yapan antikacı alan ABCD'yi 48 cm² olarak hesaplıyor. Daha sonra antikacı motif üzerinde yer alan AECF dörtgeninin alanını da doğru hesaplamıştır. Yukarıdaki verilenlere göre antikacının bulduğu alan AEFC aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, bu bir deltoid olduğuna göre şuradan birleştirirsek bakınız iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Tüm alan 48 olduğuna göre iki eşit parçaya böldüğümüz için her biri 24 24 olacaktır. Bakın burası da iki eşit parçaya bölündüğü için bu alanlar da iki eşit parçaya bölünür. Yani 12 12 olur. Buraya baktığımızda K'ya 3K oranı olduğu için tüm alanı 4'e böldüğümüz zaman 24'tür burası. 4'e böldüğümüz zaman buraya da 6 kalacaktır. Dolayısıyla bizden istenen alan 18 olacaktır. Cevabımız D'dir.